Nileş'in telefonu sende vardır. Bize numarasını ver lütfen. Onu arayıp konuşmak istiyoruz.
Numarası dokuz üç iki üç.
Bir saniye.
Ahem mercimek çorbası sevmez.
Şifalı çeşme öyle mi? Bayan Urmila, bu su benim borumdan geliyor.
Ha?
Çünkü bu duvarın arkasında benim banyom var ve su da benim borudan geliyor.
Hadi ama bana iyi geceler öpücüğü ver.
Masum yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedi'de.